Güneşe ya da bir başka ifadeyle bize en yakın kara delik bulundu. Kara delik üçlü sistemin bir üyesi. İki yıldız görünmeyen bir cisim etrafında tur atıyor. Hesaplamalara göre kara delik sadece dört güneş kütlesine sahip. Galaksilerin merkezinde yer alan ve kütlesi milyonlarca, hatta milyarlarca güneş kütlesine ulaşabilen süper kütleli kara deliklere kıyasla minik bir kara delik. Ancak kara deliğe düşersek ne olduğunu anlattığım videoyu hatırlarsanız küçük kara delikler en hızlı ölüme neden olan kara deliklerdir. Yani özellikle küçük kara deliklerden uzak durmaya bakın. Gelecek Uzayda programının bu bölümünde Güneş'e en yakın kara delik keşfini ele alıyoruz. Gelecek Uzayda başlıyor. Mevzu bahis keşfe gelmeden önce gelin kara delik çeşitlerine bir bakalım. Kara delikler genel olarak üçe ayrılır. Birinci grupta yer alan kara delikler yıldızsal kara delikler, ikinci gruptakiler süper kütleli kara delikler ve üçüncü gruptaki kara delikler ise orta kütleli kara delikler ismini alır. Özellikle üçüncü gruptaki kara delikleri belirlemek çok zor. Eğer büyük veya küçük kütleli kara deliklere kaçışı olmayacak kadar yaklaşırsanız sizi neyin beklediğini merak ediyorsanız bu videonun açıklama kısmındaki video linkine tıklayarak öğrenebilirsiniz. Gelelim keşfe. Keşif Şili'de yer alan Avrupa Güney Gözlemevi'ne ait La Silla Gözlemevi'nin iki nokta iki metre çaplı teleskobu ile yapıldı. Bu keşfi ilginç yapan bir diğer şey ise bir kara deliğe ev sahipliği yapan bu yıldız sistemini gece çıplak gözle görebilmeniz. Yıldız grubunun adı H R altmış sekiz on dokuz. Simbad veri tabanında yıldızın konum bilgisine baktığımızda kuzey yarımküre değil de güney yarımküreden görülebilen bir yıldız olduğunu anlıyoruz. Yani ne yazık ki <laughs> kuzeyin insanları olarak bizler bu yıldız grubunu göremeyeceğiz. Yapılan çalışmalar galaksimizde bir milyon ile bir milyar arasında kara delik olabileceğini gösteriyor. Bu sayı kulağa çok fazla gelse de galaksimiz çok büyük olduğu için bu kara deliklerin hiçbirine tehdit oluşturacak derecede yakın olmayabiliriz. Kara delik keşfine imza atan makaleyi incelediğimizde bu türden çoklu sistem üyesi kara deliklerin sanıldığından çok fazla olabileceğini görüyoruz. Yani öyle görünüyor ki yakın bir zamanda bolca kara delik keşif haberleri duyacağız. Kim bilir belki bir gün araç gönderebileceğimiz kadar yakın bir kara delik keşfeder ve onu hiç olmadığı kadar detaylı inceleyebiliriz. Her ne kadar kara deliklerin yakınlarda olabileceği korkutucu bir senaryo olsa da şunu bir düşünün. Dünyayı kirleten onca çöpü topladığınızı ve onu kara deliğin kaçınılmaz çekim etkisine bıraktığınızı hayal edin. Dünya tertemiz olurdu değil mi? Belki çöplerle birlikte gereksiz insanları da kara deliğe atarız. İçinizi rahatlatır mı bilmem ama güneş hiçbir zaman bir kara deliğe dönüşmeyecek. Yani insanlığın yok oluşu çekim etkisine kapıldığı bir kara delik tarafından olmayacak. Güneş ölürken dünyaya kadar genişleyecek ve muhtemelen hepimiz fırındaki tavuk misali kızaracağız. Ancak bunun olmasına daha çok var.
Ya da başka bir gerilimli senaryo, şu an üzerimize doğru bir kara delik geliyor olabilir. Belki yine çoklu sistem üyesi bir kara deliktir ve devasa yıldız, yani üyesi olduğu devasa yıldız patladığında süpernova olarak küçük bir kara deliği savurup galaksi içerisinde ölümcül bir yolculuğa çıkarmış olabilir. Ve belki o küçük kara delik buraya doğru gelmek üzere. Bekleyelim ve görelim. Kara delik ile ilgili her videomun sonunda söylediğim gibi kara delik görünce uzak durun. Elleşmeyin. Evet, bir Gelecek Uzayda programının daha sonuna geldik. Gelecek Uzayda video serisi evrenin ilginç ve temel olaylarını size aktarmayı amaçlar. Umuyorum ki Gelecek Uzayda serisi uzunca bir süre devam edecek. Eğer Gelecek Uzayda video serisinin devam etmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kozmos ayağınıza getiren Gelecek Uzayda video serisinin bir başka bölümünde görüşmek üzere. Geceniz karanlık, gökyüzünüz açık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.